Kapıya bak, yine gelmiş olabilir.
Ha? Cevap ver bana. Oğlumu insan içinde nasıl suçlayabilirsin?
Buyurun. Affedersiniz. Hey, ne istiyorsunuz? Kiminle görüşmek istiyorsunuz?
Lakshmi.
Ben Viplav Tripathi'nin annesiyim. Buraya gelmemi istemediğinizi iyi biliyorum. Ama davranışlarım için ben Dhaani'den özür dilemeye geldim. Beni affedene kadar da buradan gitmeyi düşünmüyorum. Aman Tanrım. Ev çok güzel olmuş. Dul evi olduğu bile belli olmuyor. Aa, dinleyin. Ben çok büyük bir hata yaptım. Dhaani, sana çok kötü davrandım. Seni nedensiz yere hırpaladım. Lütfen beni affet.
Bunu Dhaani'ye hakaret etmeden önce düşünecektiniz. Şimdi böyle küçük düşmenize gerek kalmazdı. Yaptıklarınız affedilemez. Biz sizi affetsek bile yaptığınız şeyleri Tanrı affetmez.
Hanımefendi.
Hayır, ne yapıyorsunuz?
Hanımefendi. Hanımefendi. Şu andan itibaren size sadece dua edeceğim. Yaptıklarım için özür dilerim. Beni affetmeniz için ne yapabilirim gerçekten bilmiyorum. Lütfen affedin. Tamam, peki. Ne yapmalıyım siz söyleyin, olur mu? Hadi.
Benden özür dilemenize gerek yok. Herkesin içinde hakaret ettiğiniz kişiden özür dilemelisiniz. O sizi affedebilir. Ama ben asla affetmem.
Çekil. Gel.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Hayır, durun, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz dedim.
Bir dakika.
Dhaani.
Bırakın.
Onu nereye sürüklüyorsunuz?
Hanımefendi, lütfen beni durdurmayın. Onu herkesin önünde küçük düşürdüğüm pazar yerine götürmek istiyorum. Orada herkesin önünde özür dileyeceğim. Ya da nehrin kıyısına götüreceğim ve gerekirse onu törene de götürebilirim. Orada binlerce kişi olur. Dhaani'den bütün dünyanın önünde özür dilemek istiyorum. Tatlım, günahlarımı affettirmeme izin ver. Yoksa bedelini benim oğlum ödeyecek. Tamam mı tatlım? Affedecek misin? Ha?
Beni bir yere götürmenize gerek yok. Hatanızdan dolayı pişman olduğunuza inanıyorum. Sizi affediyorum. Başka bir şeye gerek yok.
Çok teşekkür ederim tatlım. Teşekkür ederim. Peki, Viplav şu an nerede? Artık her şey yoluna girdi. Tanrı'nın izniyle böyle devam edecek.
Acaba yanlış yere mi geldim? Beni kapıyı açarak mı karşılıyorsun? Yoksa hayal falan mı görüyorum? Artık burada kalmamdan memnun musun yoksa? Ha?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Karnım çok acıktı. Yiyecek bir şey var mı? Ama haşlanmış patates yemem. Baharatlı bir şeyler yaparsan o zaman yerim işte.
Viplav. Canım, senin annen sadece senin için köfte ve helva yaptı. Haşlanmış patates mi yiyeceksin? Viplav. Oğlum.
Hoş geldin anne.
Tanrı seni korusun.
Anne, buraya mı geldin?
Evet canım. Benden istediğin her şeyi yaptım oğlum. Dhaani ve diğerlerinden özür diledim. Dhaani de beni affetti. İstersen sor ona. Beni affetti. Ha? Hadi şimdi eve gidelim. Hadi oğlum.
Evet, eve gitseniz iyi olur. Anneniz sizi eve götürmek için bekliyordu.
Ailenize geri dönmelisiniz.
Ne düşünüyorsun tatlım? Benden istediğin her şeyi yaptım değil mi? Dhaani'den ve herkesten özür diledim. Ha? Beni affettiler. Her şey yolunda. Bunu istemiyor muydun ha? Gidelim mi oğlum?
Tamam anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.